Ne çıkarmaya çalışıyorlar yıl sonuna kadar? Bu süreçte neler oluyor? Bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi bu süreç hiç de onlar açısından iyi gitmiyor. Bunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Bakın, en baştan beri teknik bir problem var. Teknik problem şu. PKK dediğiniz yapının, biz bir yıldan beri defaatle söylüyoruz ama iktidar idrak edemiyor. Dört kollu bir yapıdan bahsediyoruz değil mi? KCK dediğimiz zaman. Suriye koluyla, İran, Irak ve Türkiye koluyla. Şimdi Tayyip Erdoğan da Bahçeli de bir yıldan beri şunu söylüyorlar. Tüm şubeleriyle birlikte PKK silah bırakacak. Biz de onlara diyoruz ki bakın, terörist başı Öcalan'ın açıklamasına binaen Suriye'nin kuzeyinde kurulmuş olan yapı ve milyarlarca dolar para harcanmış, Amerika tarafından harcanmış bu paralar. Ve Amerika'nın en son model verdiği silahlarla eğitilmiş, beslenmiş bu yapı, donatılmış bu yapı, Suriye'nin kuzeyine Amerika tarafından yerleştirilmiş, Suriye'nin 1/3'ünü işgal etmiş, Suriye'nin petrol kaynaklarını elinde bulunduran, su kaynaklarını elinde bulunduran, hatta petrol kaynaklarını Suriye'nin Delta Crescent adlı bir Amerikan şirketine, yani Amerika'ya peşkeş çeken YPG Amerika'nın güdümündedir. Terörist başı Öcalan öyle diyor diye bu yapının, bu 100.000 kişilik terör ordusunun mevzilerini terk etmesi, konuşlandığı yerden çıkması, işgal ettiği topraklardan geri çekilmesi asla mümkün değildir. Biraz Orta Doğu politikasını biraz bilen, bakın biraz Orta Doğu politikası bilen hiç kimse bunun böyle olmayacağını öngörebilir dedik. Bir yıldan beri dedik. Ama gerçekten devleti yönetenler, devlet yönetme ehliyetlerini, liyakatlerini, kabiliyetlerini o kadar kaybetmişler ki şu gerçeği bile göremediler. Ve ısrarla efendim hayal kırıklığına uğruyor. Hayal kırıklığına uğruyoruz. Niye uğruyorsunuz? YPG silah bırakmıyor. Biz size demedik mi bırakmayacağını zaten? Hey, sizi kim kandırıyor? Sizi kim inandırıyor? Bunlara sizi kim inandırıyor? Ve biz aynısını üst düzey bürokratlarla görüşüyoruz işimiz gereği. Güvenlik bürokrasisinden. Diyoruz durum bu. Siz de biliyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Bir şekilde o işi evirmeye çalışacağız. Ya böyle devlet politikası mı olur Allah aşkına ya? Siz dalga mı geçiyorsunuz? Dolayısıyla bu sürecin zaten bir yere varmayacağı kesindi. Kesindi. Ama bir diğer, mesela şimdi bir Irak-Suriye tezkeresi geldi biliyorsunuz. 3 yıllık geldi ilk defa. Meclise gelen Irak-Suriye tezkeresinde genel gerekçede şöyle söylüyor. PKK, YPG, PYD varlığına devam etmektedir. Kendisini feshetmemektedir. Türkiye'ye tehdit oluşturmaya devam etmektedir. Deyip meclisten tezkere talep ediyorlar. Yani operasyon yapabilmek için izin talep ediyor bakanlık. Milli Savunma Bakanlığı.
Türk Silahlı Kuvvetleri adına. Niye? Diyor ki devletin resmi belgesinde AKP hükümetinin talebi bu aynı zamanda. Suriye'nin kuzeyinde YPG PKK varlığına devam ediyor. Bize tezkere lazım ki silahlı kuvvetler orada varlığına devam ettirebilsin. Evet, o zaman siz kendinize çelişiyorsunuz. Siz her bir adımda bizi onaylıyorsunuz. Fakat şunu düşünmeyelim, bakın şunu düşünmeyelim. Böyle bir yanlış öngörüde bulundular. Terörist başını kurucu önder ilan ettiler. PKK'lıları serbest bıraktılar. PKK'ya ve PKK'nın zihin dünyasına ve politik diskurlarına müsamaha gösterdiler. PKK'nın uzantısı olan siyasi partiye müsamaha gösterdiler. Türk polisini düşman ilan ettiler. Teröristleri serbest bırakırken Türk subaylarını tutukladılar. Türkiye'ye travma yaşattılar. Türkiye'ye bir travma yaşattılar ve 50 bin Türk vatandaşının katilini kurucu önder ilan ettiler. Zannediyor musunuz ki bu süreç yerle eksan olduğu zaman ki biz bu tezgahı bunların başına yıkacağız dedik ve yıkacağız. Zannediyor musunuz ki bu süreç bittiğinde tamam hiçbir sorun yok? Hayır, öyle değil. Çünkü siz bir defa PKK eşittir Öcalan, Öcalan eşittir Kürtler gibi hiç doğru olmayan yanlış bir denklem kuruyorsunuz. Bütün Kürtlerin temsilcisi Öcalan gibi ortaya çıkarıyorsunuz. Öcalan'ı merkeze koyduğunuz bir süreç ikmal ediyorsunuz. Ve zaten siz terörist başı Öcalan'ı ve PKK'yı meşrulaştırıyorsunuz. Siz şimdi bu süreci hakim kaldı, akamete uğradı, başarısız oldu, vazgeçtik deseniz bile artık geri dönülmez bir zarar verdiniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine. Biz bunu da uyarıyoruz. Aslında Sayın Genel Başkanımız da defaatle Sayın Dervişoğlu söylüyor. Aslında biz Kürtler için de bir müdafaa noktası çizmeye çalışıyoruz. Çünkü bu ortaya konulan politika doğru değil. Bakın bugün Türkiye'de yaşayan ve ana dili Kürtçe olan vatandaşlarımız arasında bir referandum yapılsa emin olun ki ayrılıkçılık, ayrı bir devlet kurmak çok düşük bir oranda çıkar. Bölgeyle irtibat halindeyiz. Bu insanlarla iç içe yaşıyoruz. Ama siz hükümet olarak Öcalan hiçbir şekilde Türkiye'de muteber bir insan olmamasına rağmen Türkiye'nin kâr ekseriyetinde etnik kimliği ne olursa olsun onu muteber bir insan gibi sürecin merkezine koyuyorsunuz ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne tarihi bir zarar veriyorsunuz. Dolayısıyla çok tehlikeli bir iş yaptılar ve Türkiye'ye çok büyük zarar verdiler. Bence Sayın Erdoğan zaten bu işin gitmeyeceğini gördüğü için fazla girmiyor. Çünkü ona istihbarat geliyor sonuçta Suriye'deki meselelerle alakalı. Dolayısıyla bizim bütün uyarılarımız doğru çıktı ya. Ben bir yıldan beri, 1,5 yıldan beri bu sözde çubuklu strateji uzmanları bazen çıkıyor karşıma. Anlatıyorum. Bir yıl önce dedim onlara. Dedim bakın Öcalan dediğiniz adam 70 küsur 76 yaşında 26 yıldan beri hapiste. Amerika hiç o kurdurduğu sistemi Öcalan öyle diyor diye feshettirir mi siz? Yani saf mısınız yani? Şimdi geldiğimiz noktada bizim dediklerimizin doğru olduğu anlaşıldı. Biz bu sürece tepki vermeye, aslında tepki de değil, Türk milletinin sesi olmaya devam edeceğiz.